Temel olarak hani görüyorsunuz ne kadar büyük olduğunu ve ne kadar sağlam cerrahi sınırlarla kitleye zarar vermeden sağlam bir şekilde nasıl çıkardığımızı, dokuya zarar vermeden ve cerrahi sınırlarının sağlam olduğunu, kapsülünün intak dediğimiz burada net bir şekilde görebiliyoruz yani.
Şeker hastalığı başladı. Yani zayıfladım. Kollarım, bacaklarım zayıfladı. Doktora çıktım. İşte onlar da bizi bu tarafa yönlendirdiler. Karnımda büyük bir kitle çıktı. Şikayetim şöyle bir sancı vardı. Bazen ara sıra böyle kaya gibi oluyordu, taş gibi oluyordu midem. Büyük abdestimi yapamıyordum. Gaz şikayetim ona keza. Böyle abdestimi 3-4 günde bir yapıyordum zaten.
Yaklaşık 30 santim çapında devasa bir kitleyle karşılaştık. Kitleyi çıkarılıp çıkarılamayacağı konusunda radyolojik incelemelerde bulunduk ve bu çıkarılabileceği konusunda fikir sahibi olduk. Hastaya ameliyatla ilgili detaylıca bilgi verildi. Bu ameliyatın riskleri kanama, bağırsağının dışarı çıkarılması ya da tahmin edemeyeceğimiz karın arka duvarında böbrek ve idrar yollarıyla olan ilişkisi kendisine izah edildi. Hastamız da bize güvenerek ve inanarak ameliyatı kabul ederek biz de hastamızı ameliyata aldık. Ameliyat sırasında yaklaşık 5,5-6 kilo civarında 35 x 30 santim ebatlarında karın arka duvarından kaynaklanan devasa bir kitle mevcut idi. Kitleyi çok şükür herhangi bir sorun olmadan ve diğer çevre organlarda bir yaralanma meydana gelmeden çıkarabildik. Ameliyat sonrası herhangi bir sıkıntımız olmadı. Hastamız sağlıklı bir şekilde ameliyatın yaklaşık 7. 8. gününde taburcu oldu. Patolojik olarak şu anda ortaya çıkan durum hastanın patolojik tanısı liposarkom dediğimiz yumuşak doku tümör grubunda. Bu yumuşak doku tümörlerinin maalesef ileriye dönük tekrarlama riski çok yüksek. O yüzden ilk ameliyatta cerrahın yapabileceğinin en iyisini yapıp geride doku bırakmaması gerekiyor. Bundan sonraki aşamalarda hastamız ışın tedavisi alacak ve takiplerimize devam edeceğiz. Tabii buradan insanlara vermek istediğimiz mesaj, bizim hastamız gibi karın ön duvarında ciddi bir şişlik olmadan daha erken evrede keşke bunları yakalayabilsek. Keşke daha erken bu kadar riskleri almadan hem bizim açımızdan hem de hastanın hayatı açısından keşke daha erken bu ameliyatları yapabilsek. Toplumsal olarak yani özellikle Covid süresince cerrahi onkoloji olarak bize en büyük zarar hastaların korktukları için Hem endoskopi taramalarının yapılmaması hem de hastaneye gelmemeleri nedeniyle artık tümörleri daha ileri evrelerde görüyoruz. Pandeminin bir diğer bize yansıyan şeysi de sonucu da bu. Tümörler artık geç evrede geliyor. Daha önce defalarca yapmış olmamıza rağmen bu kadar devasa bir kitleyi ilk defa çıkardık. Bu kitlenin bu hale gelmesi tabii 3-5 ayda olacak bir şey değildir. Hastanın şikayet ettiği, yani benim karnım ağrıyor, şişiyordum, kabızlığım vardı gibi ifadeler aslında bunlar yeni değil. 1-2 yıllık şikayetlerdir ama hastamızın devasa bu kitleyi bu hale gelmesi elbette ki uzun bir süreç almıştır yani. Şikayetin var mı? Nasıl hissediyorsun kendini?
Yok. Çok iyi.
Karnın yumuk vardı. Şu anda gayet normal görünümdedir.
Taş gibiydi zaten sen.
Evet, büyük abdestini rahat yapabiliyorsun değil mi?
Evet.
Herhangi bir sorun yaşamıyorsun.
Yok.